Sizlerle. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Slither oynuyoruz. Adımızı yazalım şöyle. Mert FB olsun. Tamam. Evet tamam öyle olsun. Hadi. Bak. Dikkat edelim. <coughs> Öldük. Çok fena yaptım ha. Hadi gene başlayalım. Arkadaşlar internetliğe gitmek istemiyorum. Arkadaşlar ses geliyorsa amcam var, balkonda çekiyor. Of. Ye ye ye. Mavi sen yiyecektin değil mi ona? Çok biliyorsun sen. Hayır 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 hayır. Öldüremedik. Hadi of. Öldü. Yedik arkadaşlar. <coughs> Ay. Şunu da bir saralım. Küçük seni bırakacağım. Ölmesin. Ölsen gelirim. Öleceğim mi? Heh, ölme. Ölme ölme ölme. Ana öldü ya. Ben seni serbest bırakıyordum. Dönmedi. Bırak şöyle. Arkadaşlar hız kullanmak istemiyorum şu an. Şunu yiyeceğim ya. Gel lan buraya. Lan. Heh. Amca dur. Video çekiyorum.
Koş kızım.
Uf.
Kapıda bekletme.
Dikkat et. Uf. Korktum. Kaçıncıymışız? Göremedim. 23.'üymüşüz ya. Arkadaşlar devam ediyoruz. Amcamlar falan geldi arkadaşlar. Of, son anda geldik. Yemin lan. Benim yedim. Hadi be. Uf, son anda öldük. Ölmezsen ben öldürürüm gene de ben. Uf. Hadi be. Çok fena sesleniyor. Çok ses. <coughs> X. Ve devam ediyoruz.
Mahalleden bir kağıt geldi bana. Pantolon borcu bana.
Şunu yiyeceğim.
Paravanın vergisi olur mu?
Ya bak ya bak, benim yemeklerimi yedi.
Bandrolü mü olur?
Şimdi göreceksin oğlum, gel lan gel.
Bandrol maliye gider mi?
Gel. Sen öleceksin oğlum. Kaçacak yerin yok.
Ne?
Oy, şunları ye. Uf, şunu da ye. Şu adamla çalışacağım. Şu adamı öldürmeye çalışacağım.
Yaptırdım ama çeker diye biraz uzun yaptı. Tam şeye uygun.
İçeriden ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. İftara hazırlanıyoruz. Öldü. Ye ye ye. Oh, lık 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 lık. Yemeyin lan onları. Onlar benim yemeğim. Yemez. Of, kaçıncıyız? 18.yiz. Of siz, oha ya. Arkadaşlar çok büyüdük ha.
12 dakika vardı. 10 dakika var.
Ölmem ama. Siz burayı kullanmıyorsunuz, ben hiç. Adam tek başına kaldı. Bak öyle sizin gibi pes etmiyor adam. Ses pes etmese ne olur. Yine de alırım. Arkadaşlar sesim gelmesi özür dilerim. Boğazlarım ağrıyor. <coughs> Kaçıncıyız? 14.yüz. Şunu sardım. Öldü.
Ne yapıyorsun?
Ne diyorsun?
Video çekiyor.
Araba alacağız. Erdek'ten.
Nerede? Nerede?
Hasarlı Sprinter. Bak göstereyim sana.
Nerede?
Of, son anda yırttık.
Ne ya?
Ye ye ye. Bu ne büyük olduk.
Bak bu arabayı alacağım.
Mustafa amca.
Mert git içeride.
Tamam. Arkadaşlar içeri geçeceğim. Mecbur.
Ya bu gelsin ya, buradan ne gelsin?
Göstereyim sen böyle al dedi.
Kaç para?
2-0 veriyor rahat.
Şu an ölürsem deli olurum valla.
Niye kaç para?
Birinci bu kadar bile mi değil ya?
Araba var. Orta kasa var ya 99.
Ne yapacaksın? Sırtımıza kaçacak.
Ya biraz bilmiyorum.
Şey var ya zaten. Ford var ya zaten. Bir de onu diyorum. Yeni kasa yani.
Değil be, evet. Niye çıkmıyor burada?
Öyle yapacağını şey yapsana. Parasını yapsana.
Arkadaşlar konuşmayabilirim çünkü çok riskli. Şu an tabletten oynuyor. <coughs> Ay. Hadi ölün ya. Ne çıktınız siz de be. 10. Bak sizin gibi pes etmiyor bu. Uf, nerede söylüyor? Çok zor dönüyor arkadaşlar. 11.yiz şu an. 11. Bana pro. O 9.yüz. Mert FB yazıyor. Hadi.
Öldük. İnanamıyorum.
Ödemeyi cep telefonundan da yapabilirsiniz.
Olamaz. Of. Dede kıssana biraz. Dede. Dede. Dede kıssana ya. Arkadaşlar çok ses geliyorsa özür dileriz. Tamam. Bunu da oynamayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çok şey. Of. Gel lan buraya, öldüreceğim oğlum seni. Gel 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 gel.
Türkiye'de bir ilk akıllı dolum sistemi.
Gel. Of. Arda sen nasıl ölmezsin ya Ada? Acaba. Of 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 yiyeceğim şunu yiyeceğim, şunu yiyeceğim. Şunu yiyeceğim. Of büyüdü. Of ya öldüm ya. Öleceğim zaten belliydi. Arkadaşlar böyle çok şey. Yemek yesim geldi ya. X.
Herkes geldi. Babam geldi. Zehralar geldi.
Şşt.
Annem babamla Zehralar geldi.
7 dakika var hadi.
Uy aklım çıktı.
7-8 dakika var.
Uf. Siz niye görünmüyorlar ki bunlar arkadaşlar? Sıla durun. Bakalım inşallah aynı haritadır. Evet. Aynı harita. Arkadaşlar misafir geldi şu an. Ses geliyor. Arkadaşlar bunu da bir yapalım.
Beyefendi kalk kapıyı aç.
Video çekiyorum, video çekiyorum.
Kalk. Kalk. Ya bir geç ya. Çıkıyor işte de burada.
Arkadaşlar bu videoyu da burada sonlandıralım. Ya. Sonlandıralım. Görüşürüz. Bay bay.